When the lights go down, I've seen hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all.
Herkese selam arkadaşlar, ben Berkan ve bugün ETS 2'de Reshade yani grafik modu kurulumunu göstereceğim. Bildiğiniz üzere birkaç video öncesinde demiştim ki benim ayarlarım yüksek olmasına rağmen, en yükseklerde neredeyse olmasına rağmen soluk ve cansız bir renk gösteriyor. Diğer insanlarda sanki grafik modu varmışçasına grafikler var diyordum. Evet, grafik modu varmış. O yüzden gittim araştırdım, birkaç gündür de kullanıyorum. Reshade'i buldum. Şimdi size kurulumunu göstereceğim. Gerçekten de bayağı etki etti. Reshade'i indiriyorsunuz açıklamada verdiğim linkten tıklıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Bu arada ETS o sırada kapalı olmalı. Reshade'e tıkladıktan sonra şuna basacaksınız. Sonrasında yüklü olduğu diske geleceksiniz. Benimki A biriminde. Buradan Program Files çarpı 86'ya girip buradan Steam'e gireceksiniz. Steam'in kurulu olduğu diske girmeye dikkat edin. Sonrasında Steam Apps, Common ve buradan ETS 2'ye gireceksiniz. Bin klasörüne girip çarpı 64'e tıklayacaksınız. Burada ETS 2 diye bir uygulama olacak. Buna tıklayacaksınız, tamamdır. Sonrasında buradan Direct 3D'yi seçeceksiniz. Sizde bunu sormayacak. Ardından bir yükleme yapacak. Yükledikten sonra sizde bunların hepsi tik işaretli olacak. Hepsini uncheck yapın. Yani uncheck all yaptıktan sonra tüm tikler kaldırılacak ve sadece şunları işaretleyin. Gösteriyorum. Adaptive, sonra Ambient Light, sonra Curves, DPX, Adaptation, Fake Motion, Filmic bilmem ne, filmik bilmem ne. Oradan işaretlersiniz. Levels, Lift Gamma Gain. Bunlar. Technicolor, bilmem ne, Vibrance ve bu. Sonrasında OK'ye bastıktan sonra her şey tamamdır. Sonrasında da şimdi oyunda geri kalan ayarlarımızı göstereceğim. Truckers MP'ye giremiyorum çünkü banlandım. O yüzden single'da gösteriyorum. Truckers MP'de de oluyor. Yani multiplayer'de çalışıyor. Oyuna girdikten sonra HM tuşu var. Home tuşu yani. Home tuşuna bastıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Default'tadır sizde. Burada artı tuşuna basıp buraya yeni bir profil ekleyeceğiz. Ne profili? Rastgele bir tane renk katmanı profili. Atıyorum grafik 2 şey falan herhangi bir tane grafik profili ekleyeceğiz. Ardından ekledikten sonra buradan istediklerinizi açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan istediklerinizi açacaksınız. Ardından bunların tabi değerleri de var. Değerleriyle oynayarak daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Mesela vibrance değeri nerede bakalım? Vibrance şurada gördüğünüz gibi. Vibrance değeriyle falan oynayıp daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Ben kendi kullandığım grafik pack'inin grafik kısmını göstereceğim. Grafik 2 diye eklemişim. Bunu kullanıyorum. Şöyle Lift Gamma Gain açık, Luma Sharpen açık. Bunlar açık hepsi. Şöyle göstereyim değerleri. Buradan bakıp yapabilirsiniz siz de. Şöyle göstereyim değerleri yavaşça. Gördüğünüz gibi tüm değerlerim böyle benim. Şurası hepsi bine, o zaten default'u galiba. Şurası böyle. Bunlar da böyle. Ben bunu kullanıyorum. Bu ayarları kullanıyorum. Kendim üstünde biraz oynama yaptım. Ve gayet güzel gözüküyor. Şöyle sıfır kamerasıyla gidersek gördüğünüz gibi şu ışıklara falan baksanıza. Bayağı hoş duruyor. Eskisini göstereyim bir de. Gördüğünüz gibi eskisi bu. Cansız. Soluk bir renk. Çok güzel değil. Bir de şuna bakın. Gördüğünüz gibi çok canlı, parlak, güzel bir renk arkadaşlar. Şu da var. Şunu pek uğraşmadım üstünde. Bu da çok kötü değil aslında. Çok mavi bir filtre var ama onu ayarlardan kısabilirim. Gördüğünüz gibi bunda satürasyonu biraz yüksek. Yani renkler bayağı yüksek, hatta fullde falandır büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi bayağı parlıyor. Siz de böyle oynaya oynaya üstünde çeşitli çeşitli renkler falan yapabilirsiniz. Çeşitli efektler verebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olarak daha fazla ETS videosunu izleyebilirsiniz. Kendinize bakın ve hoşça kalın.